Zonguldak iki binli yıllardan sonra net göç hızında en hızlı illerden birisi konumuna maalesef gelmiş durumda. iki bin on üçe baktığımız zaman nüfus altı yüz bir bine düşüyor. iki bin on dörtte nüfus beş yüz doksan sekiz bin civarında ve bu da şunu gösteriyor ki Zonguldak her yıl yaklaşık altı yedi bin civarında bir nüfus kaybediyor. Ee, en büyük sorun tabii Zonguldak'ta tek e, sektöre dayalı bir e, gelişmenin olmasıdır. Bu da madencilik sektörü ve dünyada yaşanan krizle birlikte madencilik sektöründeki kriz ve tabii bu e, girdi fiyatlarının artması, e, verimliliğin düşmesi madencilik sektörünün tüm dünyada olduğu gibi Zonguldak'ı da etkilemiştir. Ve alternatif politikalarında doksanlı iki binli yıllarda geliştirilememesi neticesinde, alternatif yatırımların e, kentte gerçekleştirilememesi neticesinde e, Zonguldak'ta e, istihdam daralması yaş- yaşanmıştır ve işsizlik artmıştır.